Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. iki bin beş yüz yıl önce Heraklitos tarafından söylenen bu söz günümüzde daha fazla anlam kazanmakta. Son yıllarda yaşanan iklim, ekonomi ve sosyal yaşamdaki inanılmaz değişimler dünyayı baştan sona büyük bir hızla yeniden şekillendirdi. Ekonomiler sarsıldı, endüstriler altüst oldu, hayat sonsuza dek değişti. Çevremizdeki iklim değişiyor, mevsimlerimiz birbirine daha da yakınlaşıyor. Off-road özellikli macera motorları, sport motosiklet performansıyla naked motorlar veya custom motorlar gibi tasarlanmış elektrikli motosikletler. Sürdürülebilirlik, düşük emisyon değerleri, daha az atık. Hiçbir zaman bu kadar kritik olmamıştı. Son zamanlarda zeka, değişime uyum sağlama ve yeni çözümler yaratma yeteneği olarak tanımlanıyor. Knox, mevsimsiz koleksiyonunu sunar. Knox mevsimsiz koleksiyonu, her sürüşte ve her mevsimde kullanılabilecek ürünlerdir. Korumayla başlayan ve yüksek sıcak havadan şiddetli yağmura kadar tüm koşullara uyum sağlamak ve bunların üstesinden gelmek için katmanlardan oluşur. İlkbahar, yaz, sonbahar veya kış için farklı kıyafete gerek yok. Knox'la tüm iklim koşullarına uyum sağlarsınız. Mevsimsiz koleksiyonu, tümü birlikte veya ayrı kullanılmak üzere tasarlanmış ürünlerden meydana geliyor. Tüm yıl boyunca her şart altında isterseniz off-road veya spor, isterseniz de naked motorlar veya scooterlarda konfor ve güvenle kullanabilmeniz için tasarlandı. Bu zamana meydan okuyacağınız zamansız ve mevsimsiz bir stildir. Modası geçmez düz tasarım hatlarıyla tüm motosiklet türleri ve sürüş stilleriyle mükemmel uyumu yakalar. Knox mevsimsiz koleksiyonu, gardırobunuzu işgal eden, çok az giydiğiniz ve mevsim sonunda kurtulmak isteyeceğiniz ürünler değildir. Tüm yıl boyunca ve tüm koşullarda kullanabileceğiniz için daha sürdürülebilir ürünlerdir. Kökten değişen dünyamız için motosikletçi kıyafetlerine bulduğumuz modern çözüm budur.
Peki Knox mevsimsiz koleksiyonu nasıl çalışır? Sistem en alta giyilen, rahat hareket etme imkanı sağlayan, ısı ve nem dengesini kontrol altında tutan dual aktif içlik katmanıyla başlar. Sürücü ekipmanı kategorisinde en iyi ödülüne sahip dual aktif en doğru başlangıç olacak. Üstüne C E sertifikalı, korumalı motosikletçi pantolonu veya kot pantolonlarından birisini seçin. En ileri kumaş teknolojileri kullanılarak her türlü motosiklet tarzına uyacak şekilde tasarlanmışlardır. Şimdi korumalı katmanı ekleyelim. Tüm Knox korumalı montlar, sıcak günlerde herhangi bir başka mont giymeden tek başına güvenle kullanılabilir. Rakipsiz havalandırma konforuyla korumadan ödün vermeyen her kullanıcı için uygun tarz mont vardır. Korumaların hareket edebildiği geleneksel ceketlere kıyasla doğru ve sıkı oturan korumalarla geliştirilmişlerdir. Knox tarafından tasarlanan file kumaş, sınıfın lideri aşınma ve yırtılma direnci sağlar. Knox Korumalı Mont serisi, motosiklet topluluğu kadar geniş bir koleksiyondur. Motosikletçiler A, çift A veya en yüksek koruma seviyesi olan üç A seviyesine sahip korumalı montlardan birisini seçebilirler. Kıyafetinize, soğuk hava koşullarına dayanıklı, yumuşak dış yüzeyi ve iç kısmı yüksek performanslı termal katmanı olan yeni Knox Dual Pro, yüksek performanslı üçü bir arada montu ekleyin. Bu, sürücünün değişen hava koşullarına uyum sağlaması için ısı yalıtımını ve hava koşullarına karşı korumasını sağlar. Dual Pro, herhangi bir Knox korumalı montla sorunsuz çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Böylece giysiler motosiklet üzerinde hareket kısıtlaması olmadan birbiri üzerine giyilebilir. Son olarak yağmurdan korumak için Knox su geçirmez bir dış katman ekleyin. Bunlar dikişleri yalıtılmış, hafif, paketlenebilen ve çok hızlı kuruyan giysilerdir. Mevsimsiz koleksiyonu sürücülere her zaman, her ortam ve her duruma göre uyumlu kıyafet sunar.